Mutfakta tezgah altı evye mi tercih etmeliyim yoksa tezgah üstü evye mi kullanmalıyım şeklinde çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Beraber cevaplayalım. Tezgah üstü evyeleri uzun yıllar mutfaklarda kullandık. Kullanmaya da devam ediyoruz. Görseli gerçekten çok güzel duruyor. Ama kullanım esnasında çok büyük bir sıkıntı var. Biliyorsunuz o kenarları var ya, o kenarlar temizlik esnasında tezgahın üzerinde kalan sıvıları teknenin içine atarken size çok büyük zorluk çıkartıyor. Ve aynı zamanda onun altına yapıştırılan silikonlar zamanla özelliğini kaybettiği için dolabın içine sıvılar akmaya başlıyor. Bundan dolayı ben genelde son zamanlarda müşterilerime tezgah altı öneriyorum. Tezgah altı evyelerin gerçekten kullanımı çok rahat, temizliği çok kolay. Görsellikten ziyade kullanıma önem veren müşterilerime kesinlikle tezgah altını öneriyorum.